Herkese iyi akşamlar Özgür Haberler'le bu akşam da karşınızdayız. Bu akşam ilk gündemimiz Ticaret Bakanlığı'nın almış olduğu İsrail'e ihracat kısıtlaması kararı olacak. Bu karara tepkiler devam ediyor. Bunları aktaracağız. Aynı zamanda Filistin'deki son durum ne? Bir diğer gündemimiz olacak. Belçika'da Kürt siyasetçilere dönük suikast girişiminde bulunanlardan biri olan Zekeriya Çelikbilek serbest geziyor Fransa'da, bu ortaya çıktı ama diğer taraftan Fransa'nın da Kürt mültecilere dönük sınır dışı etme politikası yaygınlık kazandı. Bir diğer gündemimiz de bu olacak. Yine e, Sırbistan'da e, rehin tutulan Ecevit Piroğlu için eylemler yapılıyor. Bu eylemleri sizlere bu akşam aktaracağız ve bir diğer gündemimizde Avrupa Parlamentosu'nda yeni bir göç ve iltica anlaşması onaylandı. Bu anlaşmaya tepkiler var. Bir diğer gündemimiz olacak ve bir Mayıs'ta yine bu akşam gündemimiz başlıyoruz. Evet, Ticaret Bakanlığı'ndan gelen bir açıklama var biliyorsunuz. Birkaç gündür bizim de gündemimizde bu konu. E, ihracat, İsrail'e ihracat kısıtlaması başlıklı bir açıklama. E, bu kez bu açıklamaya Filistin için uluslararası boykot, yatırımların geri çekilmesi ve yaptırımlar hareketi yani B D S Türkiye'den e, tepki geldi. B D S Türkiye yaptığı açıklamada sınırlama yetmez, e, tam boykot e, çağrısında bulundu. Ayrıca e, bu bakanlığın açıklamasında Gazze'de ateşkes sağlanıncaya kadar diye bir ibare var. Aslında sınırlı bir süreden bahsediliyor. E, dolayısıyla B D S Türkiye'nin buna da tepkisi var. Diyor ki işgal devletine yaptırımlar Gazze'de ateşkese kadar değil, e, Filistin halkı tarihsel haklarına kavuşuncaya kadar devam etmelidir diye belirtiyor. İzleyelim şimdi.
Filistin için uluslararası boykot, yatırımların geri çekilmesi ve yaptırımlar hareketi B D S Türkiye, Ticaret Bakanlığı'ndan gelen İsrail'e ihracat kısıtlaması kararına ilişkin açıklama yaptı. Sınırlama yetmez tam boykot diyen B D S Türkiye, Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı işgal devletine ihracat kısıtlaması kararının gecikmiş de olsa gerekli bir adım olduğunu görüyoruz dedi. Kararın Filistin dostlarının mücadelesi sonucu alındığına dikkat çeken B D S Türkiye, bu karar aynı zamanda ticaretin sürmesinin işgal devletinin elini güçlendireceğinin ikrarı ve siyasi otorite tarafından kesilebileceğinin ispatı olmuştur diye belirtti. Bu anlamıyla karar işgal devletini boykot ve tecrit etme mücadelesinde önemli bir gelişmedir diyen B D S Türkiye açıklamasında şu çağrıyı yaptı.
Ancak işgal devletine yaptırımlar Gazze'de ateşkese kadar değil, Filistin halkı tarihsel haklarına kavuşuncaya kadar devam etmeli ve tüm askeri, ticari ve diplomatik ilişkiler kesilene kadar bu mücadele sürdürülmelidir. Ticaret Bakanlığı'ndan dokuz Nisan'da gelen açıklamada İsrail Gazze'de ateşkes ilan edene ve yeterli miktarda kesintisiz yardıma izin verinceye kadar elli dört ürün grubunun ihracatına kısıtlama getirdiklerini duyurmuştu. Bakanlığın bu açıklamasıyla yedi Ekim'den bu yana Filistinlilerin katledilmesinde uçak benzini ve jet yakıtı ihracatıyla A K P ve M H P iktidarının da soykırım suçuna ortak olduğu itiraf edilmiş oldu. Listede ihracatı artan ürünlere yer verilmediği, ihracatı düşen ürünlere yer verildiği de dikkat çekmişti.
Evet, İsrail'in Filistin'de Gazze'deki soykırım saldırısı bayramda devam ediyor. E, bu kez bu saldırılarda Hamas lideri İsmail Haniye'nin ailesi hedef alındı. Haniye üç oğlu ve torunlarını kaybetti bu saldırıda. Öte yandan Biden'dan İsrail'e yine tam destek geldi.
İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze'ye düzenlediği soykırım saldırılarında en az on dört bin beş yüzü çocuk, dokuz bin beş yüz altmışı kadın olmak üzere otuz üç bin dört yüz seksen iki Filistinli katledildi. yetmiş altı bin kırk dokuz kişi yaralandı. İsrail ordusunun dün gece boyu hava, kara ve denizden Gazze'ye düzenlediği saldırılarda en az beş sivilin katledildiği, çok sayıda kişinin yaralandığı bildirildi. İsrail savaş uçakları Gazze şeridinin kuzeyi ve orta kesimlerini yoğun şekilde bombalıyor. İsrail ordusu savaş uçaklarıyla bombaladığı Nuseyrat mülteci kampının bazı bölgelerine karadan da tanklarla girdi. Gazze'deki Şati mülteci kampındaki evlerin denizden bombalanması sonucu çok sayıda Filistinli katledildi. Halkın sığındığı hastane ve eğitim kurumları da hedef alınarak sivil altyapı tahrip edildi. A B D Başkanı Joe Biden, İran'ın Şam'daki konsolosluk binasına düzenlenen saldırıya misillemede bulunabileceği endişesi karşısında İsrail'e sarsılmaz destek sözü verdi. Biden, Siyonist İsrail'in Nisan ayı başından Suriye'deki İran konsolosluğunu vurmasının ardından İran'ın önemli bir saldırı tehdidinde bulunduğu uyarısı yaparak İsrail'in güvenliğini korumak için elimizden geleni yapacağız dedi. İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney ise çarşamba günü yaptığı açıklamada İsrail'in Şam'daki saldırısının İran'a yapılmış sayıldığını belirtti. Konsolosluğumuza saldırdıklarında bizim topraklarımıza saldırmış sayılırlar dedi. Hamas'ın siyasi lideri İsmail Haniye dün İsrail tarafından Gazze'de düzenlenen hava saldırısında üç oğlu ve dört torununun öldürüldüğünü söyledi. İsrail ordusu saldırıyı gerçekleştirdiğini doğrularken Haniye saldırı nedeniyle Hamas'ın ateşkes müzakerelerindeki tutumunu değiştirmeyeceğini söyledi. Nikaragua, İsrail'e verdiği askeri destekle Gazze'deki soykırıma yardım ettiği suçlamasında bulunduğu Almanya hakkında Uluslararası Adalet Divanı'nda açtığı davanın ardından Berlin Büyükelçiliğini de kapatma kararı aldı.
Evet, şimdi diğer gündemle geçeceğiz. Fransa Kürt mültecileri e, sınır dışı ediyor. Yine bir Kürt mülteci e, sınır dışı edildi. Yani Türkiye'ye teslim edildi daha başka bir ifadeyle. Fakat diğer yandan da Belçika'da Kürt siyasetçilere dönük suikast girişiminde bulunanlardan biri olan Zekeriya Çelikbilek, Belçika'da hapis cezası almasına rağmen e, Fransa'da rahat bir şekilde sokakta dolaşıyor.
Belçika'da kısa bir süre önce mahkum edilen Türk suikast timi üyelerinden Zekeriya Çelikbilek hakkında herhangi bir tutuklama kararı çıkarılmazken Fransa son aylarda birçok Kürt mülteciyi Türk devletine teslim etti. Fransa Demokratik Kürt Konseyi, Kürt aktivist Mehmet Kopal'ın dokuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde sınır dışı edildiğini belirterek bu uygulamayı şiddetle kınadı. İki hafta önce de Kürt aktivist Firaz Korkmaz protestolara rağmen sınır dışı edilmiş ve tutuklanmıştı. Fransa Demokratik Kürt Konseyi bu sınır dışı Fransız ve Türk makamları arasındaki işbirliğinin bir sonucudur ve kabul edilemez olup temel insani değerlere aykırıdır dedi. C D K F bir diğer Kürt siyasi aktivist Serhat Gültekin'in de yakında sınır dışı edileceğine dair haberlerin kendilerini endişelendirdiğini kaydetti. Fransa Kürt mültecileri tek tek sınır dışı ederken Türk devletinin Avrupa'da gönderdiği suikastçıları ve ajanları ise yargı konusu dahi edilmiyor. Bunlardan biri olan Zekeriya Çelikbilek, Kongregel Eş Başkanı Remzi Kartal ve K C K Yürütme Konseyi üyesi Zübeyir Aydar'a yönelik iki bin on yedideki bir suikast girişiminde yer alan grup arasındaydı. Belçika'daki mahkeme tarafından beş yıl hapse mahkum edilen Çelikbilek, Reims kentinde yaşıyor ve günlük yaşamında hiçbir değişiklik yapmadan serbest bir şekilde dolaşıyor. Suikast timinin Türkiye bağlantılarına ilişkin birçok haber yayınlayan A N F tarafından Zekeriya Çelikbilek'in faşist şef Erdoğan'ın sarayının bahçesiyle Paris ve Ankara'da en yüksek mevkideki Türk yöneticileriyle görüştüklerine dair fotoğrafları yayınlamıştı. Bu arada saray medyasının Türkiye'ye iadesini bir zafer havasında duyurduğu Mehmet Kopal adli kontrol ile serbest bırakıldı.
Evet, şimdi bir diğer gündemle devam edeceğiz. Ecevit Piroğlu açlık grevinin altmışıncı gününde hala serbest bırakılmıyor, rehin tutuluyor e, Sırbistan'da. Paris ve Viyana'da eylemler yapıldı ve bu eylemlerde de Ecevit Piroğlu'nun serbest bırakılması istendi.
Ecevit Piroğlu'na sahip çıkmak, insan haklarına sahip çıkmaktır. Faşizme karşı mücadele etmek demektir.
Sırbistan'da mahkeme kararına rağmen serbest bırakılmayan ve bir geri gönderme merkezinde tutulan enternasyonalist devrimci Ecevit Piroğlu'nun serbest bırakılması için çağrılar sürüyor. Açlık grevinin altmışıncı gününde olan Ecevit Piroğlu serbest bırakılmasını ve istediği ülkeye gidişine izin verilmesini istiyor. Daha önce de açlık grevi yapan Piroğlu'nun sağlık durumu kötüye gidiyor. Avusturya'nın başkenti Viyana'da Sırbistan elçiliği önünde Ecevit Piroğlu'na özgürlük eylemi düzenlendi.
Ecevit Piroğlu akzeptiert diese illegalen Praktiken nicht und sieht keine andere Möglichkeit, sich für seine Freiheit einzusetzen, als wieder einen Hungerstreik zu beginnen. Freiheit für alle politischen Gefangenen!
Ecevit Piroğlu'na Özgürlük İnisiyatifi'nin açıklamasının okunduğu eylemde Piroğlu'na özgürlük sloganları atıldı.
Devrimci tutsaklar onurumuzdur.
Freiheit für Piroğlu!
Freiheit für Piroğlu!
Fransa'nın başkenti Paris'te AVECON'a bağlı Aktet'in çağrısı ile A D H K, C D K F, Birkar ve T İ P Strasbourg kemerinin önünde eylem yaptı. Bu eylemde de Ecevit Piroğlu'nun taleplerinin kabul edilmesi ve serbest bırakılması istendi.
Sırp devletinin kendi kanunlarına uymasını istiyoruz. Mahkemelerin verdiği kararın bir an önce uygulanmasını istiyoruz. Onun için Türkiye'li ve Kürdistanlı tüm emekçileri devrimci Ecevit Piroğlu'na sahip çıkmaya çağırıyoruz.
Avrupa Parlamentosu Avrupa Birliği'nin yeni bir göç ve iltica anlaşmasını onayladı. Bu e, anlaşmanın onaylanması sırasında hem Avrupa Parlamentosu içerisinde hem de dışarıda eylemler vardı ve eylemlerin e, ana e, sloganı da bu anlaşma öldürürdü.
Avrupa Parlamentosu Avrupa Birliği'nin Avrupa sınırlarının korunması ve mültecilerin Batı Avrupa'ya seyahat etmesinin zorlaştırılması gerekçesiyle imzaladığı yeni sığınma ve göç anlaşmasını protestolar eşliğinde kabul etti. İltica hukukuna ilişkin daha katı kurallar içeren tartışmalı anlaşma ile ilgili insan hakları kuruluşları yeni anlaşmayla sınırdaki kontrollerin genişleteceğine ve göçmenlerin aylarca gözaltı merkezlerinde kalmasının yolunun açılabileceğine dikkat çekiyor. Oylama sırasında genel kurul salonunda da bir grup aktivist bu anlaşma öldürür, hayır oyu verin sloganları atarak oylamayı böldü.
Avrupa Parlamentosu'nun dışında da protestolar düzenlendi. Eylemciler oylama sona erene kadar sloganlar attı. Avrupa Parlamentosu'ndaki en büyük üç grup olan Merkez Sağcı Avrupa Halk Partisi, Sosyal Demokratlar ve Liberallerin oylarıyla yeni anlaşma iki yüz altmış altıya karşı üç yüz yirmi iki oyla kabul edildi. Anlaşma, üye ülkelerin oluşturduğu Avrupa Birliği Konseyi tarafından da onaylanmasının ve resmi gazetede yayınlanmasının ardından yürürlüğe girecek. Uygulamaya geçebilmesi için üye ülkelerin anlaşmayı iki yıl içinde ulusal hukuklarında kabul etmesi gerekiyor. Avrupa Parlamentosu mülteciliği zorlaştıran yasayı onaylarken Akdeniz'de bir mülteci teknesi daha battı ve biri çocuk dokuz kişi hayatını kaybetti. İtalya sahil güvenliği yirmi iki kişiyi kurtarırken biri çocuk dokuz kişinin cansız bedenini tekneden çıkardı. Kurtarılanların ilk ifadelerine göre çok sayıda kişi de denizde kayboldu.
Evet, bir Mayıs çalışmaları ve çağrıları sürüyor. Sosyalist Kadın Meclislerinden de bugün bir açıklama geldi. bir Mayıs'a ilişkin dedi ki S K M İstanbul'da bir Mayıs günü Taksim'deyiz dediler ve tüm kadınları Taksim'e S K M kortejine davet ettiler.
Sosyalist Kadın Meclisleri İşçi Sınıfının Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü bir Mayıs'a ilişkin açıklama yaptı. Kadına yönelik erkek şiddetinin ve yoksulluğun arttığına dikkat çeken S K M, her geçen gün halk yoksullaşıyor ama en çok kadınlar yoksullaşıyor, zamlar şimşek hızıyla geliyor, sefalet açlık büyüyor dedi. Makbul kadın olmayı reddettiği için katledilen ve erkek şiddetine uğrayan kadınların sesi olmak için bir Mayıs'ta Taksim'de olacaklarını duyuran S K M açıklamasında şunları belirtti. Boşanma, kürtaj, nafaka haklarını altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı ortadan kaldırmayı düşünenlere, giyimimize, kahkahalarımıza, kaç çocuk doğuracağımıza karışılmasına karşı kadınların sesi olmak ve hesap sormak için bir Mayıs'ta Taksim'deyiz. Ev işlerinin, çocuk ve yaşlı bakımının toplumsallaştırılması, kreşlerin ücretsiz olması talebini yükselten kadınların sesi olmak için bir Mayıs'ta Taksim'deyiz. L G B T artıların iş yerinde, sokakta ve yaşamın her alanında uğradıkları ayrımcılığı, ötekileştirmeyi, nefret cinayetlerini kabul etmediğimizi göstermek için bir Mayıs'ta Taksim'deyiz. S K M, savaş politikalarına karşı halkların kardeşliği şiarını da bir Mayıs günü Taksim'de yükselteceklerini belirtti. Kadınlar olarak kapitalist köleci erkek egemen düzene mahkum değiliz dedim. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. bir Mayıs'ta emeğin gücünü, yaşam hakkımızı, yoksulluğa karşı isyanımızı, eşit ve özgür yaşam isteğimizi var olduğumuz her alanda haykıracağız. Emeğimiz, kimliğimiz, bedenimiz bizimdir diyerek bu bir Mayıs'ta da sesimizi Taksim'den yükseltiyoruz. Cins çelişkisinin, emek beden sömürüsünün olmadığı bir dünyayı kurmak için bir Mayıs'ta Taksim'de buluşalım.
Ve şimdi Almanya'dan bir haberimiz var. Almanya'da Federal Savcılık iki bin on beş ve on yedi yılları arasında Irak ve Suriye'de iki Ezidi kız çocuğunu köle haline getiren ve e, bu çocuklara tecavüz suçunu e, gerçekleştiren e, Iraklı bir çiftin tutuklandığını açıkladı ve e, bu Iraklı çift e, soykırım yapmak ve insanlığa karşı suç işlemekle suçlandı.
Ezidi soykırımının federal parlamento tarafından tanındığı Almanya'da beş ve on iki yaşlarındaki iki Ezidi kız çocuğunu köleleştiren Iraklı bir çift tutuklandı. İsimleri Tıvana H S ve Asiya R A olarak açıklanan Iraklı çift IŞİD'e üye olmak, Ezidi kız çocuklarını zorla alıkoymak, soykırım, insanlığa karşı suç ve savaş suçu işlemekle suçlanıyor. Federal Savcılık Iraklı çiftin iki bin on beş iki bin on yedi arasında Irak ve Suriye'de kız çocuklarına yaptıkları zulüm nedeniyle salı günü tutuklandıklarını duyurdu. Savcılık çocukların defalarca tecavüze uğradıklarını ve ibadetlerini yerine getirmelerinin engellendiğini belirtti. Açıklamaya göre çift Kasım iki bin on yedide Suriye'yi terk etmeden önce kız çocuklarını başka IŞİD üyelerine teslim etti. Savcılık tüm bunlar örgütün Ezidi dinini yok etme hedefine hizmet ettiği ifadelerini kullandı. Alman savcıların Iraklı çifti tutuklarken dünyanın herhangi bir yerinde işlenen insanlığa karşı suçların kovuşturulabilmesinin önünü açan evrensel yetkilerini kullandıkları belirtildi. Almanya'da bir mahkeme iki bin yirmi bir yılında tarihi bir karar alarak eski bir IŞİD üyesini Ezidilere karşı soykırım ve insanlığa karşı suç işlemekten müebbet hapse mahkum etmişti. Bu karardan iki yıl sonra Almanya parlamentosu IŞİD'in iki bin on dört yılında Şengal'de Ezidileri maruz bıraktığı zulmü soykırım olarak tanımıştı.
Evet, şimdi de Siirt'ten bir haberimiz var. Siirt'te biliyorsunuz bir mazbata krizi yaşanmıştı. Bu krizin ardından DEM Parti milletvekili adliyeye gidiyor. Sabah Sarıtaş burada polisin, emniyet müdürünün sözlü saldırısına maruz kalıyor ve emniyet müdürünün söylemiş olduğu sen bu devletin vekil, milletvekili değilsin sözü de tepki çekti. İzleyelim şimdi.
Tahrik etme. Sen bu devletin milletvekili değilsin. Ama Tahrik etme. Sen bu devletin milletvekili değilsin. Ama
Siirt'te yaşanan mazbata krizinin ardından adliyeye müracaatta bulunmak istenen DEM Parti Milletvekili Sabahat Erdoğan Sarıtaş ile Emniyet Müdürü Necmettin Öztürk arasında geçen tartışmanın görüntüleri ortaya çıktı.
Olun. Bakın siz müdür bey şu an yanlış yanlış giden bir durum var.
Açmıyorum. Evet.
Bir, bir saniye.
Ne? Bana parmak sallama.
Bir saniye ama müdür bey.
Önümden çekilir misin? Önümden çekilmiyorum. Dikkat et. Önümden çekilmiyorum. Çekilmiyorum.
Adliyeye girişi engellenen Sarıtaş'a Emniyet Müdürü Öztürk sen bu devletin milletvekili değilsin dedi.
Suç işliyorsunuz.
Sen polislere yaklaşma. Polislerden uzak dur.
Bu devletin senin değil.
Tahrik etme. Sen bu devletin milletvekili değilsin.
Emniyet Müdürü'nün tepki çeken sözleri sonrası Sarıtaş adliye önünde yaptığı açıklamada suç işlendiğini belirtti.
Bugün bugün adliyeye geliyoruz. Beyefendi kapıda benim bu halkın iradesi olmadığımı söyleme cüretinde bulunuyor ve benim adliyeye giremeyeceğime, buna da kendisinin karar vereceğini söylüyor.
Sabahat Erdoğan Sarıtaş suç duyurusunda bulundu.
Ben bu halkın iradesiyim. Bu ilin milletvekiliyim. Adliyeye girip suç duyurusunda da bulunabilirim. Bana saygısızca davranan ve adliyeye girişimi keyfi olarak engelleyen şu şahıs hakkında suç duyurusunda bulunuyorum.
Evet, halkın bankalara borcu katlanıyor. Bankalara borç bir yılda üç trilyonu aşmış durumda ve krediye başvuran sayısı da son bir yılda iki milyon artarak kırk milyona ulaştı. Yani kırk milyon borçlu var.
Artan hayat pahalılığı ve yoksullukla boğuşan geniş halk kesimlerinin bankalara olan borcu katlandı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu verilerine göre halkın kullandığı tüketici kredileri ve kredi kartı harcamalarının toplam miktarı son bir yılda yüzde altmış yedi virgül altı oranında arttı. Verilere göre Mart iki bin yirmi üç sonu itibariyle bir trilyon sekiz yüz kırk dokuz milyar lira olan tüketici kredileri ve bireysel kredi kartları harcamaları toplamı Mart iki bin yirmi dört sonu itibariyle üç trilyon yüz milyon liraya ulaştı. Geçen yıl aynı dönemde sekiz yüz on beş milyar lira seviyesinde olan ihtiyaç kredisi miktarı bir trilyon seksen altı milyon liraya, bireysel kredi kartı harcamalarının toplam tutarı ise beş yüz yetmiş yedi milyar liradan bir trilyon üç yüz yetmiş altı milyar liraya yükseldi. Verilere göre Ocak iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle bireysel kredi kullanan kişi sayısı son bir yılda iki milyon kişi artarak kırk milyon kişi oldu. Ocak iki bin yirmi dörtte bireysel kredi ve bireysel kredi kartı borcundan dolayı yasal takibe intikal eden kişi sayısı ise yüz doksan dört bin oldu.
Evet, sırada haber turu var.
Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın annesi Üveyş Öcalan otuz birinci ölüm yıl dönümünde Urfa'nın Halfeti ilçesine bağlı Ömerli mahallesindeki mezarı başında anıldı. Aileler sağlık problemleri sebebiyle evinde tedavi gören Abdullah Öcalan'ın kız kardeşi Fatma Öcalan'ı da ziyaret etti. Bayram tatilinin ilk beş gününde yaşanan trafik kazalarında otuz sekiz kişi hayatını kaybederken beş bin yirmi altı kişi de yaralandı. Amed Büyükşehir Belediyesi on dört Nisan Pazar günü oynanacak Kastamonu Spor Amedspor maçını futbol severlere canlı izletmek için kentin iki farklı noktasında L E D ekranlar kuracak. K D P'ye bağlı güçler tarafından alıkonulan Rojnews editörü Süleyman Ahmet'ten yüz yetmiş gündür haber yok. Ailesi ve avukatlarının yaptığı başvurular bu zamana dek yanıtsız bırakıldı.
Van'ın Gürpınar ilçesinde iki gündür etkili sağanak sırasında sel sularına kapılan iki kardeşten biri kurtarılırken birinin cansız bedeni bulundu. Amed Şehir Tiyatrosu öncülüğünde bu yıl dokuzuncusu düzenlenecek Amed Tiyatro Festivali on sekiz Nisan'da başlayacak. Festival yirmi yedi Nisan'a kadar devam edecek. İçişleri Bakanlığı Adana, Mersin, İstanbul, Amed, Kırıkkale ve Muğla'da yapılan ev baskınlarında on beş kişinin gözaltına alındığını açıkladı.
Evet, Özgür Haber'in ve bugünkü yayınımızın sonuna geldik değerli izleyenler. Özgür Haber ezilenlerin gündemiyle yarın yine Türkiye saatiyle yirmide, Avrupa saatiyle on dokuzda karşınızda olacak. Hoşçakalın.